Bugün yirmi bir bin kupa. Kardeşim de yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar diyor. yirmi bir bin kupa oldum. Kesin kadar bir şey çıkması önemli değil. yedi yazdım, bir şey çıkması önemli değil. İki tane direnç verdi. Hani direnç üretici. Arkadaşlar yirmi bir bin kupa oldum. Bunu da yaparız. Gördüğünüz gibi. Oo, nereden nerelere geldik. Bakalım burada bir şey var mı? Arkadaşlar söyleyeceğim bu kadardı. yirmi bir bin kupa oldum. Hepiniz hoşça kalın.